Merhaba, bu arkadaşın adı David Fatboy. Kendisinin ağzı dolu olduğu için onu ben tanıtıyorum.
Geliyorum doktor.
Acele etme, boğulacaksın. Bugün David'in iç organlarına ineceğiz. Yüksek teknolojiyle onu altına sıçırtmak ve korkutmak istiyorum.
Seni çok seviyorum doktor.
Tamam kes, al şunu tak bir yerine. Üçlü priz, ha tamam. Ha, lanet olsun. Lanet olsun, çok sıkıştım.
Bol bol yemelisin. Bol bol ye. Sana anca bu iyi gelir. Anlıyor musun?
Lanet olsun, duracağım artık. Aa, şuraya bak, her yeri yağ kaplamış.
Aman tanrım.
Şimdi de midene bakacağız. Hazır mısın?
Hazırım.
Tıklayalım.
Lanet olsun, lanet olsun, sıkıştım beyin. Artık yeme lütfen.
Lanet olsun.
Ne olur. Lütfen artık yeme ama son kez bir hot dog ye lütfen.
Miden çöplüğe dönmüş.
Lanet olsun.
Bağırsaklar mı onlar? Aa!
Aa, lanet olsun.
Şimdi anladın mı seni neden dövüyorum? Burayı yayınlamayın. Merhaba.